Christmas ruhu. Herkese selamlar. Ben Alara. Bugün 25 Aralık Çarşamba günü ve yarın bizim okulla beraber gittiğimiz Kartepe gezimiz var. Bu bir gece yatılı bir gezi olacak. Ve ben de o yüzden vlog çekmek istedim. Güzel anılar biriktirmiş olurum diyerekten. Aslında Almina da vlog çekiyor ama ben ikimizin farklı bakış açısı olacağından dolayı hani ben de çekmek istedim. Normalde aynı günde Almina ile ikimizin vlog çekmesini pek hani yaptığımız bir şey değil böyle ama dedim ki neden olmasın? Çünkü hani benim çektiğim şeyler, bakış açım farklı, onun çektiği şeyler daha farklı gibi. Öyle şu an Almina'nın saçlarını boyayacağım. Ben de.
Selam.
Şimdi önceki hali böyle saçlarının.
Akmış, dibi gelmiş.
O kadar yani aktı birazcık ama hala kırmızılığı duruyor yani. Bu arada arkada Esra Erol açık. Bunu yeni edindiğimiz bir hobi. Bu arada saçlarını bu markanın 5.66'sına boyuyorum. Şarap kızılı. Öyle.
Oha, senin telefondan daha güzel çıkıyorum. Niye?
Yıkandım ve geldim. Saçlarım hala bir tık ıslak yani ama birazdan Milvela'ya gideceğimiz için kurutacağım. Normalde saç kurutmaktan nefret ederim bu arada ama Aralığın 25'indeyiz şimdi. Kurutmazsam ve yarın gezi varken. Dur saçlarını göstereceğim sonra. Şu an değil. Yine tıkınmaya geldik. Tişörtümü kesiyoruz şu an. Çünkü neden olmasın?
Tut derken buradan tut.
Yarın giyeceğim. Ha, tamam pardon, ben çok yardımcı oluyorum değil mi?
Ben arkadan açmaya denedim, açmadım.
Evet. Böyle oldu. Slay.
Işığı çok.
Bu arada demin TikTok videosu çekerken hani buraya gelirken video çekiyorduk, tamam mı? Ben Almina'nın böyle şeyden böyle yürüyorum arkasından ve <laughs> bize otobüs çarpıyor. Allah'ım çok komik. Otobüs şoförü olduğunuzu düşünsenize. İki tane kız birbirini böyle böyle <laughs> kovalıyorlar.
Ama çok spontane gelişti bu arada.
Çok spontane gelişti.
Çünkü yanlış tarafa bakmışız. Biz bu tarafa baktık araba gelecek mi diye. Meğer yol bu taraftan akıyor.
Ben tramvay geliyor zannettim.
Geri zekalı.
Bana tramvay çarpacak da olabilirdi, bilmiyorum. Var. Şu an valizi hazırlıyoruz. Bu arada normalde hani bir günlük hani bir gezi için valiz götürmezdik ama bu sefer neden oldu bilmiyorum. Canımız istedi. Normalde hani
Ama biz iki kişiyiz. Bir küçük bavul götürüyoruz.
evet iki kişiyiz, bir küçük bavul götürüyoruz aslında, hani iki tane sırt çantası gibi oldu.
Öyle. Neden bu sefer öyle oldu bilmiyorum. Canımız istedi. Kombinlerimizi beğendim. Göstermek için sabırsızlanıyorum. Bir de Milvela'da tırnaklarımı kırmızıya boyadım. Oje birazcık kuru olduğu için şu diplerde falan birazcık hani şu pütürtülü oluyor ya, ya da başlarda. Biraz öyle oldu ama uzaktan bakınca güzel gözüküyor. Şu an uzaktan bakınca da güzel gözükmedi. Neyse bunlar da böyle. Öyle. Kırmızı oje istedim böyle. Christmas ruhu falan. Artık Christmas değil ama neyse. <laughs> Günaydın. Saat 4.30. Ben geç uyudum. <laughs> Yani 4.30'da kalkacak birine göre geç uyudum. Uykum var biraz. Zaten gözümden belli oluyor. Neyse. Hazırlanmam lazım. Saçlarımı düzleştireceğim falan. Öyle.
Hayır ya.
Deyin.
Şuralarda da var yer.
<laughs> Kahvaltıya geldik. Sonra Ormanya'da böyle bir 2,5 saat falan yürüyecekmişiz. Benim için sıkıntı değil bu arada. Ben yürümeyi seviyorum.
Merhaba. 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 Her yerden kamera çekiyor Ebrar.
Hayranlarıyız. Kahvaltımız. Yani masada da var ama oradakileri pek göstermek istemiyorum. Sonuçta kimse hala bilmiyor yani.
Benimki daha özel.
Kahvaltıdan sonra şimdi yürüyoruz. Evet.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Diyecek ki bu kız ne kadar cringe ya.
Slay.
Cringe oldum. Arkadaşlar fakirlerin gösteremiyorum.
Ben tanımıyorum kimseyi.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de ikinizi de çok seviyorum. <laughs> Önden yürüyorlar ezikler.
Ezikleri 5 adım falan önden yürürmüş bu arada Alara.
Bu arada evet çok fazla kaldı.
Komik çünkü ben de yapayım böyle.
Hadi biz de yapalım. Hadi arkadaşlar. Evet.
Şu an fotoğraf çekileceğiz diye gruptan bayağı uzaklaştık. Hani nereye gittiklerini de bilmiyoruz ama yol bizi götürür herhalde onlar nereye gidiyorsa. Neyse en fazla kayboluruz ormanda. Ne olacak ki? Ay geri dönüyorlar. Ah. Tam biz onun evindeyiz lütfen. Belki rahatsız oldu.
Bir daha okuyor bir
İlgiler var.
Ama bu benim Hocam.
Almina ne yapıyorsun? Çık çık. Ay, gel buraya. Bayım gelir misiniz buraya?
Ya. Çok üzgünüm şu an.
Çok sisli. Şu an cam terasa geldik. Kulaklarımız tıkandı. Var ama çok güzel duruyor etraf. Şimdi şöyle ki yukarı çıkıyoruz ama dediğim gibi acayip sis var. Bir şey gözükecek mi emin değiliz. Olsun. Bir bakarız. Çorabım kaçtı. Zipline'e bineceğiz. <laughs> Lütfen dur bir durur musun?
Bye bye.
Göklerde kartal gibi.
Çok açıldı galiba.
Got me spinning like a ballerina.
Beyaz atlı prensinizi arıyorsanız ben buradayım. Alina gidiyor.
Ben şimdi... Peki bitti mi? Sen inmek mi istedin?
Aşağı düşersem hiç şaşırmam. Bismillah düşmedim.
Hepsimizi bulamıyoruz. Burada yağmur falan yağdığı için düzleştirdiğim saçlarım tekrar dalgalı oldu. Ay, neyse. Bana hiç bırakma. Katrina. Открыла и не спала, почти забыла и слова.
Dur ben okunuşunu açarım.
Мне кажется, что кружится моя.
Katya.
Saçlarım acayip kabarmış.
<laughs> Benim oradan.
Ya o kadar dayandım.
Bu arada otele geldik.
Öyle bir şey olursa bu.
Ama hepimizin çişi var. Ve yarım saat bekledik.
Benim de var.
5'e geliyor ve biz <laughs> otele şimdi geldik. Odamız güzel. Bir ara şey yaparım. Şu an sadece her şey çok fazla dağınık olduğu için pek göstermeyeceğim de.
Dağınık.
Güzel oldu şimdilik. Yani şimdilik dedim, yani odayı beğendim. Öyle. Pijamaları falan da giydik. Peki. Şimdi şunlardan taktık. Hani düşünsenize öğretmenler şu an biz ziyarete gelmeye karar veriyorlar. Biz <laughs> Aynen sen de gelsene. <laughs> Turu yapıyorum. Buradan giriyoruz. Bir tuvaletimiz var. Sonra ilk tarafta şöyle yanlardan bağırıyorlar. Şöyle balkonumuz var. Yatak var. Şurada ayna var. Her tarafta ayna var. Tavanda bile ayna var hatta. Neyse. Sonra biz 4 kişi olduğumuz için bizim iki odayı birleşik kalıyoruz. Burada başka bir oda daha, başka bir balkon daha var ve buranın tuvaleti bence daha güzel. Bilmiyorum ama yine de güzel. Burada işte dolaplar var. Dediğim gibi. Yataklar da rahat. Kız neşesi budur. <laughs> Odada bir sürü ayna var. Ama biz hepimiz burada yaptık makyajımızı. Yemeğe iniyoruz şimdi. Hepimiz böyle hazırlandık, makyaj yaptık falan ama benim altımda pijama var bu arada.
Bana bak. Kim bastı buna?
Ben de.
Neyi?
Kek.
Eti çok yakışıyor mesela. Ben çok severim.
Kekik.
Kekik.
Kekik evet.
Çok severim yani. Neden sürekli bayağı seviyorum yani. Ve mesela içinde net olması gerekiyor benim.
Deodorant aynı. Saç modeller aynı. <laughs> Wet boy. Böyle bir genel terim olamaz.
Saç modelleri.
Dur marshmallow yaksana.
Mesela ben dedim ki yani.
Ha. <laughs> Abi asansördeki müziğe bakın. Bak 50 kere aşağı inip çıktık ve Allah her seferinde aynı melodi çalıyor çünkü.
Evet ya.
Dışarıda yürümeye çıkacağız biraz. Yani dışarıda yürüme dedim, otelin önünde birazcık, hani şey değil. Direkt çıkmayacağız bile, otelin bahçesi diyebiliriz.
Evet, hepimiz elinde.
Hazırlanırken ki eğlencemizden eline hiçbir şey kalmadı. Çünkü <laughs> dün saat kaçta uyuduk?
Bu kız neşesi.
Dün dediğim bu arada bir iki saat önce uyuduk. Yani bir iki saat falan uyuduk maksimum.
2 saat oldu.
Öyle şu anda kalktık, hazırlanıyoruz kahvaltı için. Biraz da etrafı topladık çünkü gerçekten çok kötüydü.
Onu nasıl yazılıyor?
Kahvaltıya geldik. Ben bir saat içinde ne kadar doldurabiliyorsam dolduracağım şahsen. Tekrar bindik. <laughs> Tekrar müziğimiz.
Let's go dancing. Ya bunun bu kadar insan şarkı açması benim sinirim bozuldu. <laughs> Aşağı iniyoruz böyle.
Suyumuzun markası Mila.
Evet.
Mila mı Mina mı?
Mila. Mila.
Kesinlikle reklam yok.
Şu an Sapanca Gölü'nün oradayız. Ufak bir yürüyüş yapmamıza izin verdiler. Sonra geri döneceğiz ve Kartepe'ye gideceğiz. Şansımıza aslında kar yağmıyordu ama kar yağmaya başlamış. Öyle. Kar yağıyor.
Cumartesi belki gevşek.
Salep içiyoruz. Kazıklandık. Ama yapacak bir şey yok artık, hani verdiler. Ay. İçeri geldik. Sırılsıklamız ve ellerimize falan. Bakın yani. Çok soğuk. Üşüdük. Köfte ekmek yemeye geldik bir yere. 2 saniyeliğine olduğu için montumu giymedim. Hızlı koşuyoruz. Montlarımızı gidip geri aldık. Allah'ım çok soğuk. Hı? Hı.